Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ama onun öncesinde M S I'dan bizlere giren G M otuz Gaming Mouse'unu inceleyeceğiz bugün. E biliyorsunuz ki M S I'ın ekipmanlarında da bilgisayar topladığımız zaman yanında çok güzel bir uyum oluyor ve ejderhayı da <laughs> sevdiğimizi sizlere her zaman söylemiştik. Farklı markada da tanıtımları bizden istiyorsunuz ve e, M S I'ın ve sağlam malzeme kullandığı G M otuz karşımızda. Şekil olarak çok çok iyi tasarlandığını söyledim. Hemen bir bakalım. Bu aralar e, bilgisayar toplayan kardeşlerimiz var. Ne kadar artık e, döviz kuru yukarı çıksa da biliyorsunuz Euro sekize ulaştı. Ama e, bilgisayar toplayan kardeşlerimiz de yanında mutlaka ve mutlaka sağlam ekipmanlar istiyor. Biz de Oyun Fatih kanalımız farkıyla sizlere farklı farklı ekipmanları gösteriyoruz ki e, sizlerin de kafasındaki soru işaretleri kalksın. Bunu şöyle bir çıkartalım. E, ben direkt kablo yapısına bakıyorum biliyorsunuz mouse'larda, klavyelerde. Çünkü kablonun sağlam olması ekipmanın da sağlam olduğunu gösteriyor. Daha ileri vadeli, daha uzun ömürlü olduğunu gösteriyor gençler. Şunu bırakalım. Evet. İlk önce mouse'un tasarımına bakıyoruz. Arkada tekrardan M S I'dan tipik bir ejderha logosu büyük ihtimalle R G B olarak yanacak. Ve şuradaki çizgi hatları oyunculuk kimliğini yansıtmıyor. Ve çok güzel duruyor kardeşlerim. İnanılmaz yapmışlar şuradaki hatlar. Ve yan tarafta da plastik yapıyı görüyoruz. Bu da elimizi tuttuğumuz zaman, e, mouse'u daha iyi kavrayabilmemizi sağlayacak. Ve kablo yapısına geldiğimiz zaman da şöyle göstereyim. Kablo bayağı uzunmuş gençler bu arada. Hakikaten ara kablosu gibi. E, U S B girişi sağlam bir şekilde tasarlanmış. Burada da bir M S I logosu görüyoruz. Ve en çok merak edilen konulardan bir tanesi de D P I tuşu. D P I tuşunu da M S I'nin driver'ından da D P I'nizi kendi özelliklerinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir gücü verelim ve birazdan bu mouse'la oynayışımızı gerçekleştir. Evet. Gücü verir vermez zaten kardeşlerim Ejder abi bizlere tepkisini verdi. Şöyle üst tarafta R G B ışıklandırmayı hep birlikte görebiliyoruz ve ejderhanın da yandığını görebiliyoruz gençler. Hakikaten şekil olarak ele oturuş anlamında çok güzel tasarlanmış. R G B'si tamamıyla değişebiliyor. Bakın tamamıyla bir değişime uğruyor. Şimdi biz burada farklı özelliklerinden bahsedeceksek bir, R G B oluşunu dedik. Ergonomik bir yapısı olduğunu dedik. Sağlam malzeme kalitesi ve kablo düzeni çok çok güzel. Tabii ki de bu mouse tercihlerinde size kalmış gençler. Yani tipini beğenmeyebilirsiniz. Çünkü zevk ve tercihler tartışılmaz. Ama sağlamlık konusunda çok iyi tasarlanmış ve açıklama kısmına da ürünün linkini bırakacağım. İsteyen kardeşlerimiz bakabilir, alabilir. Şimdi bu mouse'la Fortnite Battle Royale ve D P I ayarlarımızı hep birlikte deneyelim kardeşlerim. Haydi bakalım.
Nereye atlıyoruz?
Bakayım.
Şeye yakın atlayalım ya. Şeylere, kaynara inelim.
Tamam.
Evet kardeşlerim, maceramıza başlıyoruz. Emir'le birlikte kapışma takımını oynayacağız ve level'ımızı kasacağız. Emir'i yüz level yapmamız lazım gençler. Abi ne olur yüz level taktikleri ver dedi. Dedim kapışma takımına gireceksin. iki güne yüz levelsin dedim. Evet, R G B mouse'umuz var dedik ve kostümü de R G B şekilde yaptım kardeşlerim. Bu akşam şöyle tadımlık Fortnite oynayacağız siz değerli kardeşlerimle. Emir'cim hoş geldin bu arada. Şeref verdin videomuza.
Hoş bulduk abi, sağ olasın.
Nasılsın, iyisin? Görüşmeyeli.
İyiyim, sen?
Valla ben de iyiyim Emir. İyi olmaya çalışıyoruz biliyor musun kardeşim? Yandık, dün denize gittik abi. Yandık, bittik, kül olduk ya. Yoğurt mort sürdüm kardeşim, beş kilo kaymaklı yoğurt.
<laughs>
Şimdi şuradan o gelirse oradan gider. Evet kardeşlerim, harika gidiyoruz. Bu arada ulan papel verdik kostümlere. O kadar papel verdik. Samimi söylüyorum kardeşlerim. Bir kere kullanmadık. Dolabın kirli raflarına paçavra gibi attık bunları ya. Harley Quinn olsun, diğer olsun. Gel kardeş.
Bende zırh var. He, pompalı mı? Sağ olasın.
Pompalımızı attık sana. Haydi hadi full droplara kovalayalım. Bak şimdi koçum. Görevler tamam. Acayip tipi veriyor ama kapışma takımına gir. Kapışma takımı da çok iyi veriyor. Hem aim kasarsın.
Tamam.
Güzel olur. Böyle normal maç girmeden önce hep kapışma takımı gireceksin Emir.
Tamam. Bundan sonra öyle yapıyorum o zaman.
Eyvallah. Kardeşlerim bu arada Kurban Bayramı geldi. Ee, ve Kurban Bayramı arafesi günlerinde biliyorsunuz ilk gün bizim adetimiz vardı. Neydi o? Euro Truck. Muhabbet ediyoruz Ramazan ayında. Daha ne dedim size? Göz kapı açıp kapayana kadar kurban gelecek dedim. İlk gün videomuz yayında olacak. Tamam mı? Saat on iki bir sularında ama tabii ki de herkesin telaşı olacak. Kurban kesimi, işte ibadetlerimizi eda edeceğiz. Selamünaleyküm. Burada adam var kalk.
Geliyor. Gerçi ölsen de bir şey olmuyor. Doğuyorsun yine.
Selamun aleyküm. Bu bir. Ölmeden kombi stok yapacağım. İzle. Bu bir gençler, aklınızda tutun. M dört alırım bu arada. Getirebilir misin bana onu?
Burada. Ee, getiririm dur. Getiriyorum.
Getirsene kanka onu. Tamam, ben seni bekliyorum burada. Ee, dediğim gibi muhabbet edeceğiz gençler. Mutlaka videomuzu izlemenizi tavsiye ediyorum. Akşam böyle yorgunluğunuzu alırsınız. O yüzden ilk günü mutlaka ve mutlaka izlemeyi unutmayın. Attım babuş. Tak tak.
Attım. Mermi var mı?
T. Ne mermisi?
Vereyim mermi ya.
Var var var.
Taarruzun mermi. Tamam.
Full build kasalım kanka. Burada build çok işe yarıyor biliyorsun. Hemen uçalım istersen.
Aynen dört buldum.
Direkt bütün bu şeyleri biz alalım. Sağlam yapalım.
Teşkilat alalım.
Aynen. Hedefim iki yüz level kardeşlerim. Fortnite hemen iki yüz level olmak istiyorum. Şu alev böyle parçalıya parçalıya olsun o alev. Sen de yetmiş dokuzsun ya. Az kalmış. Gel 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 gel. Bizim adam darlıyor Emir.
Benim de az kaldı evet ya.
Bizim adam darlıyor. Hop R G B ile geliyorum. Haydi geldi baba. Selam. Oğlum öyle durulur mu lan? Direkt dalacaksın oğlum bak.
Tek yiyecek.
Bizden mi o? Bizdenmiş. Dal lan oğlum, adama otuz beş milyon kişi dalıyor. Dal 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 dal.
Öldü.
Hadi.
Bombayla aldım, bombayla.
on milyon kişi daldı bu arada, adama çaktırma, ayıptır be.
Vallahi.
Hadi gidelim, gel gel. Fortnite çok sarıyor kardeşlerim.
Ne?
Bu arada bizden şeyi çok isteniyor. E, teorilere ne zaman başlayacaksın? Teori videolarımıza e, bayramdan sonra başlıyoruz gençler. Çünkü hakikaten çok farklı bir sezon geçiriyoruz ya. Sular çekiliyor abi. Hangi Battle Royale oyununda var? Eski haritalar geri dönmeye başladı sular çekildiği için. O yüzden arabalar yakındır.
Beyaz beyaz.
Bırak lan Emre. Eyvallah kanka, flick shot attım. Adam.
Bir tane daha.
Beyaz. Öldü.
otuz yedi. Ben öldüm.
Öldü. Dörtlü kombi stok ölmeden. Direkt yanıma atla, direkt yanıma atla, bana gelecekler. Bana fokuslar şu an. Hızlı geliyorsun. Bak burada çok hızlı oynuyorsun ya, güzel oluyor.
Drop, drop var, drop açıp geliyorum.
Abi ben de drop'a geleyim. Neredesin? Adamı gördüm.
Aa, adam geldi drop'a.
Balık tutuyor adam ya. Beşli kombi stok oldu ama free bir kill'di. Burada hem build'in hızlanıyor, aim'in güzelleşiyor.
Öldü.
Çok iyi ya. Neredesin babam sen? Ölüyorum. Emir öldüm, thanks.
Drop. Drop'tan hiçbir çıkmadı. Geliyorum. Aa, ben de öldüm.
Tak tak metası bu. Tak tak metası bu. Altı etti.
Cam bas.
Salam var bana. Neredesin babuş?
Geliyor.
Bekliyorum seni.
Sinemadayım.
Hay devam. Kardeşlerim bu yaz Oyun Fatih kanalında çıkartıyorsunuz değil mi? Oyun zevklerini. Hadi bakalım devam. Beğenilerinizi bekliyoruz. Devam devam.
Öyle abi.
Daha ne yayınlar yapacağız. Emir bana geldiler. Ha Emir geldi bana. Güzel.
Geldim geldim, ben de geldim.
Adam var yukarıda.
Nerede?
Beyaz. Direkt rushlayalım babuşko. Direkt rushlıyoruz. Adam kilimi çalacak abi, devam. Güzel, yetmiş dokuz, senin seksen bir yaparız. Hemen yüz yapacağız seni bugün.
Aynen, olurum büyük ihtimalle.
İki şövalye gireriz ya.
Aldı çaldı ya.
O mitralyöz.
Oo, mitralyöz.
Ne zaman al kanka. Hadi akalım, devam. Gelen var. Solda e, ipte ipte adam.
Bizim adam darlıyor.
Öldü. Şey tarafında adamı darlıyor, gel.
Çok iyi. Kaç kilim var?
Şey tarafında adamı darlıyor. altı. Ölmeden altı kill aldım. Bakalım on kill yapabilecek miyim ölmeden.
Oo.
Devam. Adam şurada, adam şurada.
on dört bin T P.
Çiftlik çiftlik çiftlik. Acil gel. Tekli mermim var mı? Mitralyöz oynayacağım.
Var var, veriyorum.
Adam uçuyor. Aptın Aquaman.
Ee, ah, yarısını attım.
Sarıyor be abi.
Tabii.
Oyunun en dandik dediğimiz oyun modları bile sarıyor.
Atayım mı trambolin?
Çok iyi sprey koydum. Ona da öldü bir. Bir tane. yirmi üç. Canı very low. Rushlıyorum. Tryhard oyna. Gel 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 gel.
Düştü bir, düştü düştü.
Helalsin. Geldik, iki tane adam var orada. Kediyi ayar alıyorum. Mitralyöz in the top ring.
Bir tanesinin zırhı yok.
Adamın canı very low.
Arka arkanda var, arkanda.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Aaaa gitti. Oğlum iyi vurmuştum. Atlıyorum oraya, atlıyorum.
Oo, ben de ölüyorum.
Yanındayım yanındayım, rahat ol. Atlayacağım oraya ben de. Bir tane adam arkaladım.
Mitralyözlü var ya.
Bizi darlayan adamı buldum. Arkaladım Emir. Bizi darlayan adamı buldum.
Oh.
Ahiret yolcusu. Go to lobby.
Aa, öldüm.
Ne oldu lan? Korktum oğlum.
Öldüm.
Kötü öldüm ya.
Bitti. dokuz kill. Haydi Akanzi. Av tüfeğim de çıktı benim.
Drop'a gidiyorum.
Tamam, bizim takım burada bayağı yardırdı. Neredesin sen? Çok drop var, alalım dropları.
Drop benim drop. Drop'tayım.
Tamam. Ben de drop alıyorum. Yan yana takılalım ya. Ya gel istersen.
Aldım. Ben geleceğim şimdi. Avuk çıktı ya.
Zırh da buldum. Avuk güzel. Şu elliyi de basayım. Benim burası biraz safe'te. Güzel oluyor değil mi kanka?
Aha ölüyor.
Aim kasmak için burası. Yanıma gel, tamam, direkt atla benim yanıma.
Aynen çok iyi.
Trambolinimiz çıktı.
Trambolin bende de var.
Buz çıktı, çok iyi. Buslayalım abi silahları.
Geliyor.
Gerçek adam mı?
Ben ben. Şunu basıyorum ben.
Haydi devam. Fortnite çok sarmıyor be. Vay, dön bakayım bana doğru şöyle.
Aynen öyle.
Yok, bir arkaya dön, bir arkaya dön, kameraya dön. Araya kalk.
Olmadı.
Efsane şekilsin ha. Vay vay, hadi gidelim. Devam. Benimle misin?
Tamam.
Haydi o zaman dönen tekme.
Arkandayım.
Gel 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 gel. Arkadaşlarımız zor durumda. Haydi geldi Fortnite'ın kralı geldi.
Başla başla.
Hop bir flick shot. Ölüyorum.
Yani sıkıntı yok.
Ölüyorum. Alt tüfeğiyle mention yapayım onu.
O da gel aşağıda bak.
Burada. Bir adam alamadım ben. Öldü. Arkamda gerçek adam mı var? Bizden değil mi o?
Bizden.
Tamam, nice. Bana acil can lazım. Drop kovalayalım. Drop.
Kit var, gel vereyim.
Kit var. Tamam. Kardeşim mouse bu arada çok güzel ya.
Neredesin?
At abim. Tamamdır. Koru beni. Kaç kilim var? on bir bende.
Drop bizim yanımıza düşüyor.
Drop alalım ya.
Drop bende.
Ölüyorum. Önümü kapı. Önümü kapı. Ölüyorum.
Ben de ölüyorum, ben de ölüyorum.
Risk aldım şu an. Odalan terbiyesiz nerede?
Yolu açıyor. Adam yakında.
Gelsene benimle. Gelsene benimle. Çakala bak nereye çıkmış.
Nerede?
Mitralyoz kullanmam lazım benim. Bu kasalım hemen seri.
Geldim. Ya kim beni darlıyor ikide bir, sinir oldum.
Nerede abi? Bulalım onu bak, ben de sinir oldum ona bak.
Ya vuruyor ama vuramıyor.
Gördüm gördüm gördüm. Gel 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 arkaladık. Ne oldu? Adam G G.
Sen adam sen de bak.
Bana mı geldi? Mitralyozum var.
Yok vazgeç, tam geliyordu.
Bir A W P sesi var yakın. Adam buradaymış. Öldü. Bak bu A W P'ci darlıyormuş bizi susturucuyla.
Oo.
Hemen yukarıda bir adam var.
Sen de. Abi daha çıkamam.
Pompalı olsaydım alırdım bu arada. M dördüm diye. Scar olsaydım da alırdım.
Ah.
Demeç yetmedi.
Kötü öldük.
Gidiyorum. İntikam almaya gidiyorum hemen. İntikam almaya gidiyorum.
Ben de drop geliyorum.
H S yedi.
Tamam. Ne oldu? Yanımda kal Emir. Neredesin?
Bir şeye düştüm ya. Ama yetiştim sana, yetiştim.
Tamam. on beş kill etti.
Bir tane daha geldi yanında.
Gördüm.
Atladı.
Öldüm. Parayı almışlar. Bir gelsene bak. Öldün mü sen?
Aa, ne oluyor? Her yerden geliyor.
Beraber gidelim gel.
Yok yok şu an sorun yok.
Şu drop'a gidiyorum. Çok iyi ya. Harley Quinn kostümü bayağı iyi. Adamı gördüm. Darlıyorum. Quick scope atayım dedim.
Geldim, drop'tayım.
Tamamdır.
Ya nereden yiyorum ben?
Ağaç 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 gördüm. İlk de şu tırrayı alalım. Beni takip et.
Drop açmayalım mı?
Uf! Manyak kill. Dakikayı atar mısın? Emir'e göstereyim. Dakikayı at, Emir'e göstereceğim. Geldim bro.
Tamam bekliyorum abi. Ya!
Geldim, neredesin?
Drop'u açarken Drop'u açarken
Gördüm gördüm gördüm. Ulan drop namustur bizde. Ölmedi ya. Efsane killdi. Dakikayı herkes spamlasın. Hadi bakalım. Bizleri seven herkes. Devam Emir, devam. Emir bir yan yana kalamadık be babacığım. Bak buradayım, geldim.
Sen buraya gel.
Sen düş. Drop'a düş abi.
Aynen.
Drop'a düş.
Şu ağacı kıralım gel.
Aa şey çıktı işaret. Oo hepsini volekten görürüz lan. Baş bir izle.
Fena olur.
Bak bak bak. Gözükmüyor lan, bu oyunda olmuyor galiba.
<laughs>
Ne çıktı?
A W P çıktı, alacağım.
Ee, alacağım. Fondip at, fondip at seri. Gördüm bak.
Gözük. Ha gözüktü.
Buraları full yakayım ben.
Aynen fena.
Tamam. Yukarı çıkmamız lazım, gel.
Lan kaçtı ya.
Arkadaşlarımız zor durumda.
Adam yanında.
Nerede? Sende mi adam? Geldim geldim.
Evet.
Darlıyorum, ölme.
Ya ye- doksan doksan vur.
Öldü. Pardon geç kaldım ya. Biz çok ayrı kalıyoruz Emir.
Yapacak bir şey yok, doğuyorum zaten.
Beni bırakma. Kaç kilim var? on dokuz benim.
yirmi altı.
Adam var.
yirmi beş.
İzle şimdi. Nerede adam? Selamlar. Biz Skybase yaptık kanka, gel.
En yukarıda.
Yanıma gel.
Yanındayım.
Tamam yanımdasın değil mi? Nice.
Bizimkiler burada çok
Gel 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 gel. Birinciyiz ya inşallah. Çok geriye düşmeyelim bak. Adam göster bana, A W P'le mıhlayayım.
altı.
Ölüyorum.
Geldim.
Geldin.
Ben adam göremiyorum bu arada.
Trambolin var, atayım mı?
Ee, at. At Ramon'u. Gel buraya. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Aldık onu. Direkt alıyorsun. Tryhard. Bana atacağım.
Helal.
Oo, şekle bak, şu pompalı alışa bak kardeşlerim. Efsaneydi. yirmi kill yaptım diyelim biz ona. Bugün çok iyiydi. Emir'le birlikte kapışma takımı girip aim kastık. Şimdi normal maçla gireceğiz sonra. Ee, onun videosu da yakında gelir kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Ee, destek için açıklama kısmına koymuş olduğum linke tıklarsanız çok çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Şimdiden hayırlı bayramlar.